Adıyaman'da minibüsün ekip aracına arkadan çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki polis memuru yaralandı. Kaza öğle saatlerinde Eskisaray Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Atatürk Bulvarı üzerinde kent merkezi yönünde ilerleyen Turan Y yönetimindeki minibüs aynı yönde ilerleyen Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne ait Mehmet D idaresindeki ekip aracına arkadan çarptı. Kazada ekip aracında bulunan polis memuru sürücüsü Mehmet D ile yanında bulunan Abdülrezzak Bey yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan polis memurlarının sağlık durumu iyi olduğu öğrenildi.